Merhaba arkadaşlar. Bugün sardunyaların e, bakımları konusunda birazcık böyle bir anlatımda bulunacağım. Bazen anlatımlar yanlış olabiliyor ya da düzgün unutuyoruz biz bazı belki anlatacaklarımızı. Bir sürede video atamıyordum. Bir rahatsızlık yaşadığım için. Aslında birkaç rahatsızlık yaşadığım için. O yüzden biraz bakamadım çiçeklerime. Bunlar da tabii biraz şekilleri bozuldu birazcık. Bunlar da artık temizlenme zamanı geldi. Ee, hani budama artık geç kaldı demeyeceğim ama yani yapacağım, budama da yapacağım tabii ki. Boyları çok uzayanlara budama yapacağım. Sonra diplerini temizleyeceğim. Ve ayrıca size tohumunu da anlatacağım. Şöyle çok güzel tohumları oldu sardunyanın. Bunlar tohumları. Bugün bunları nasıl e, filizlendirdiğimi video olarak size göstereceğim. Telefonla çektiğim için odaklamada sıkıntı oluyor, kusura bakmayın. Ee, biraz saksılarla uğraştım. Eller topraklı, çamurlu, biraz yoruldum. Nefes nefes oldum ama biraz kusura bakmayın tekrardan. Şimdi bunlar da balkondan içeri aldım. Şöyle çöplerini atayım. Temizleyeceğim bunları. Bunlar yavaş büyüyor bu kaktüsler. Kaktüslerim de var. Bu benim en sevdiğim kaktüs. Öldü mü yaşıyor mu onu da bilmiyorum tabii ki. Yaşası çok isterim ben. Onu çok istemiştim çünkü. Yeşil duruyor ama ölmedi herhalde. Bilmiyorum. Ee, bu bir değişik kaktüsüm. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok büyüdüler yani. Aslında çok irileştiler, çoğaldılar. Sadece büyümeyenler hangileriydi söyleyeyim size. Mesela şunlar herhalde büyüdü ama ben çok göstermiyorlar, çaktırmıyorlar. <laughs> Sonra bunlarım var. Bunlar Kıbrıs'tan gelmişti. Kızım getirmişti gelirken. Böyle güneş görmeyince bakamadım tabii rahatsızlıktan dolayı. Biraz renkleri açıldı. Normalde şöyle siyah olacaktı. Böyle tohumlarını da aldım sardunyanın. Bunları filizlendirmeyi göstereceğim size. Hatta tozlamayı da anlatacağım size. Şimdi bunları düşürmeden Tabii ki böyle olgunlaşması lazım tohumların. Bunlar da böyle ekilmiyor. Size öyle anlatıveriyorlar. Hani ektik de büyüdü. Hayır, öyle dikilmiyor da ekilmiyor da. Öyle söyleyeyim. Ee, onun e, biraz daha belki kolay yöntemi diyeyim benim diyeceğim, anlatacağım şeyler. Onu şöyle kenara alayım, uçmasınlar. Arkadaşlar bu e, çiçek bakım işi gerçekten zahmetli, emek isteyen bir şey. En önemlisi sevgi isteyen bir şey. Ee, şöyle bakınca size huzur veren, mutluluk veren çiçek dediğinizde, özellikle de sardunya. Sardunya bende takıntı. <laughs> Hepsi bende olmalı. Hepsi benim olmalı sardunyalar. Bu katlı olsun, katsız olsun, yalın olsun. Yani ne tür olursa olsun hepsi bende olmalı. İnşallah Allah'ın izniyle de tek tek toplayacağım. Tabii bunun üç yüz türünü, hatta bazıları diyor ki bazı kaynaklarda dört yüz çeşit türü var. Bazı kaynaklarda dört yüz, dört yüzün üzerinde, bazı kaynaklarda iki yüz türün üzerinde söylüyor. Ama hani tam bilmiyorum ama bayağı bir çeşit olduğundan kesinlikle eminim. Çünkü çok farklılar. Mesela bunun rengi öyle nasıl desem pembe gibi duruyor ama pembe değil. Mesela bu turuncu ortası ama e, arkadaşlar turuncu değil gibi mesela. Ya bir de e, kameradan e, çektiğinden kaynaklı zannedersem renkleri de tam yansıtmıyor. Mesela benim kadife bir gül sardunyam var. Onu getirmeyi unutmuşum buraya. E, turuncu gibi duruyor. Çok kötü duruyor. Ama görseniz gerçek canlı olarak böyle bir kadife, hatta böyle biraz siyahımsı, o kadar güzel bir gül ki anlatamam size. Ama fotoğraflarken çok uğraştım yani orijinal yakalayayım diye bir türlü beceremedim o işi. Güneşte yok biliyorsunuz, havalar bozuk. Bir fotoğraflayamadım ama tabii ben görüyorum canlı olarak ama muhteşem arkadaşlar. Şimdi ben bunları budamasını yapacağım. Temizleyeceğim. Hemen dikmesini de göstereceğim. Yerli sardunyalarda bir sıkıntı yok. Kırıyorsunuz. Birazcık kurutun dibini, dürtün aynı toprağa, yani saksıya tutuyor. Özel türler hariç. Bak bunu söylüyorum. Özel türler özel muamele istiyor arkadaşlar. <laughs> Bu konuda hemfikir olalım. Çünkü bazıları diyor ki pahalı, niye pahalı diyor. Bir kere o türü bulmak kolay olmuyor. İkincisi yetiştirmek kolay olmuyor.
Ee, yani bayağı bir uğraşlar isteyebiliyor. Siz satın alıyorsunuz, üretemiyorsunuz. Ee, zahmetli bir şey. Hatta sizin elinizde ölebiliyor türler. Bu normal sardunyalar gibi değil. Bunlar hani klasik diyeyim. Mesela tam da klasik de demeyeyim yani. Farklılığı var. Siyahlıkları var mesela. Farklı bir sardunya. Ellerim çamur, kusura bakmayın. Ee, mesela bunun içi böyle ama topraklıyım, kusura bakmayın. <laughs> Ee, kenarları e, nasıl anlatayım? Ee, maviye yakın bir fuşya, bir değişik bir mavilik var gibi. Ama fuşya. Yani hmm, hepsi birbirine benziyor gibi ama aynı değil. Ama bunlar mesela bunları kırdığınızda, dibine diktiğinizde büyüyeceğinden kesin emin olabilirsiniz. Özel türler hariç. Şimdi makasımı alayım geleyim, unutmuşum çünkü. Makasımı aldım geldim. Şimdi arkadaşlar bunların çiçekleri döküldüğünde daha fazla vücudu yorulmasın diye çiçeğimizin alıyoruz dibinden. Kolay kırılıyor. Tam aksi yönüne doğru hafif bükerseniz çıt diye giriyor. Bütün sararmış yapraklarını alın. Mesela şunları kırdım, döktüklerim. Yani kısa zamanda tutacak, emin olabilirsiniz. Bunlar yerli klasikler. Şimdi yalnız şey, yerli olmayan türlerde büyütmesi çok sıkıntılı. Çoğuna ben şimdi vitamin veriyorum açsın ki. Hani e, isimlerini falan bulayım diye. Şimdi mesela bunlar da e, saksıdan kaynaklı şey yaşadı, soğuk yaşadı. Şöyle kesiyorum. Çünkü dibinde yavrusu var. Şöyle göstereyim. Dibinde yavrusu var. Ben aslında budarken şu, şu şekil yapıyorum. Diyeceksiniz ki hani bunu niye dibinden kırmadınız? Bazısını dibinden kırıyoruz. Burayı kırmadığımız zaman bu şekilde kesersek buradan yavru vermesi daha kısa sürüyor gibi sanki. Ben öyle hissettim. Yani yaşadım. Şimdi şöyle alıyorum. Zaten bunun hepsinin dibinden gelmiş. Şöyle buduyorum. Ve arkadaşlar çiçeğini de almam lazım şimdi bunu. Şimdi bu çiçek bitti. Bunu şöyle yapıyoruz. Zaten aksi yönüne yapınca elinizde kalıyor. Çiçekleri var ama e, birazcık artık şekli bozulduğu için şöyle aldım. Çünkü evin içine alınca bir küstüler yani. Böyle. Bu da fosforlu yani. Ay çok seviyorum. Çok tatlı bir şey. Böyle e, nasıl anlatayım size? Hmm, bir saniye.
Mesela bunu bazen öyle bir oluyor ki şey zannediyorsunuz, böyle lacivert sürmüş gibi çizgileri oluyor. Türüne göre mesela. Mesela bunun yaprak kenarlarına bakarsanız çok farklıdır. Değişiktir. Şöyle. Ben genelde hep şu kes kısımlara bakıyorum. Bir taraftan da budamasını yapıyorum. Şimdi bu bu kadar büyümüş, küçükleşmiş. Tabii ne bulsam diktiğim için saksı fazla olmayınca her şey bize saksı da bazen olmuyor işte. Şöyle mesela buradan çok odunlaşmış aslında. Ta şuradan keseyim arkadaşlar. Şöyle kestim. Şimdi bunun da bakayım bir yeni taze gelebilecek yeri var mı? Aslında ta tabandan kessem acımayacağım da. Neyse. Yavruları var şurada. Şöyle dur. Görüntüyü de alayım. Şöyle kestim. Şimdi, şimdi arkadaşlar bunun burasını şöyle kırdım. Mecbur bunu da kırmak zorundayım şimdi. Sonra burasını da kırdım. Şimdi şu şekilde çiçeği de var. Şöyle göstereyim. Sıkıntı yok çiçeğinde. Bazen açıyor, bazen çiçeği ölüyor. Onda acelesi yok, sıkıntısı yok yani. Şimdi mesela buradaki şu boğumların, şöyle boğumları da tek elle de zor oluyor arkadaşlar. <laughs> Yüz kere düşürdüm. Şimdi bu boğumların şöyle göstereyim. En az iki tane olmasına fayda var. Üçüncüyü de zaten tam şuraya kadar toprağa sıkıştıracağım bunu. Şuraya kadar dikeceğim. Baktım bu tarafta çürüme olursa mesela buradan bir patlama yaşayabilir köklenmede. Buradaki kısmı da suya falan ıslıyorsunuz ya mesela. Burada şunu yapmayın, hata yapıyorsunuz. Mesela şu kadar bir mesafe var ikisinden ve siz şuradan kestiniz. Diyelim şuradan kestiniz ve şurayı su içine koyuyorsunuz. Bu kadar bir mesafe kalıyor. İşte hatanın biri bu. Burası siyahlaşma ve çürüme oluyor. Çünkü burada bir filizlenme gibi bir şansı yok. Bunu şuraya yakın kesseniz, mesela şöyle kesseniz, şuradaki gibi göstereyim. Şöyle kesmiş olsanız filizlenmesi çok daha kolay olacak. Çünkü şu boğumlardan filiz çıkması gerekiyor. Burayı uzun tutarsanız öldürme ihtimaliniz, en azından ölmez de hani boyu uzunsa fidenizin, e, orayı kesersiniz, yeniden hani kurutur ya da suya korursunuz, filizlenir. Yerli olduğu için bunlar kolay filizleniyor. E, çürümesini engellemiş olursunuz burayı kısa keserseniz. Böyle tam dibinden de değil de bazısı kesiyor, evet hemen su vermiyor. Bazısı hemen su veriyor. Filizlenir diyor işte yani. Şimdi ben bunu direkt alacağım. Hani şimdi şöyle bir beş dakika konuşana kadar kurumasını bekleyeceğim.
beş dakika sonra dikeceğim, göstereceğim. O boğumların, e, şurada bir tane daha kesmiştim. Boğumların uzak olmamasına dikkat edin arkadaşlar. Şöyle bakın mesela, aha işte size bir örnek. Nasıl bir şey? Şimdi göstereyim. Bakın buradaki boğum çok uzun. Bunu böyle dikmeyin. Bunu tam şuradan kesin. Makasla keseceğiniz zaman şuradan. Şöyle yapayım. Biraz işkence gibi olacak ama. Şimdi şuradaki boğum uzunluğunu kısa tutun. Arkadaşlar. Şöyle. Şimdi onu göstereceğim size. Şu anda evet. Bunu bardağa koyabilirsiniz. Filizlendirebilirsiniz. Yalnız şunların hepsini alın. Şu kurumuş şeyleri. Bunlar çabuk çürüdüğü için küflenmesine sebep olur. Kök çürümesi olur içinde. Sardunya zaten çok suyu sevmiyor. Tabii suyu sevmiyor da aç bırakmanın anlamı yok. Susuz bırakmanın anlamı yok çocuklar. Ben çok seviyorum ya. İnanılmaz bir şey sardunya. Hastalık. <laughs> Takıntı ya. Nasıl anlatsam bilmiyorum ama ben de aşk. Ya bence sardunya kadına benziyor. Bence kadın sardunya, sadın, sardunya da kadın yani. Neden diyeceksiniz? Her seferinde kırıyorsunuz, buduyorsunuz. Elini, kolunu, kanadını kırıyorsunuz. Dikiyorsunuz. Tekrardan size çiçek veriyor. Sizi yormuyor. O yüzden yani ben hayatımda en sevdiğim çiçek sardunyadır. Aslında bakımı da kolaydır ama işte bazı özel türler hariç sardunya çok zahmetsiz bir çiçektir, güldür, meşedir. Biraz güneş, biraz da toprak olursa bakmanız yeter sadece, onun büyümesine destek olursunuz zaten. Şimdi ben bunu aldım böyle kestim. Heh, şöyle yapayım arkadaşlar. Bunu aldım. Direkt tam buraya şöyle. Bakın direkt dürtüyorum. Direkt dürtüyorum. Direkt. Hani bazısı hafif yan peş dürtebilirsiniz diyor. Tabii o da olur. Sonra ben bunu biraz sonra sulayacağım. Gerçi de bir nemli şu anda. Acelesi yok şu anda çünkü zaten güneş de yok. Yanacak bir durum yok. Şimdi bütün sararmış yapraklarını temizleyeceğim. Bayağı bir yaprak var. Çünkü içeri alınca küstüler. Balkonunuz varsa, benim balkonum var. Ay yanlışlıkla bir fideyi söktüm. Ee, balkonunuz varsa Cam balkonunuz özellikle. Ee, orada muhafaza edebilirsiniz. Çok sulamayın kış gününde. Hani güneş görüyor, içeride ısıtma, ısı şeysi varsa tabii ki sulayın. Çünkü onlar e, tekrardan çiçeklenmeye, yeniden e, yeşillenmeye niyet alıyor. Ama soğukta duran, serin yerde duran sardunya hemen çiçeklenmiyor. Böyle ağır ağır kendine şey yapıyor. Böyle nadası atıyor, dinlenmeye alıyor. O yüzden ihtiyaç duymuyor. Hani suyu aramıyor, güneş aramıyor. Ama su, suyu nasıl arıyor? Evdeki sıcaklık arttıysa tabii ki bunlar da e, ihtiyaç duyuyor. Çünkü artık sıcaklık arttığı için topraklar çabuk kuruduğu için e, süresi azalıyor. Sulama süresini azaltıyorsunuz. Mesela az güneş gören serin bir yerde duruyorsa haftada bir gün suluyorsanız az sulayın tabii ki. Bunu unutmayın. Ee, sıcak ve güneş gören bir yerde bunu üç güne indirebiliyorsunuz. üç gün, dört günde bir sulamayı. Ben şimdi e, kaç günde suluyorum? Eve aldım alalı. Son suladığımda çok korktum. Hem vitamin vermiştim ee, arkadaşlar. Hem de e, şey yaptım, suladım ya böyle. Ay dipleri yaş kaldı. Bir korktum, bir korktum. Hava bozdu, soğudu. Cam açamadım, don vuracak falan diye. Bütün sardunyalarıma dönüyorum dönüyorum, diplerine bakıyorum, parmakla karıştırıyorum ve <laughs> yaşadığım stresi anlatamam. Tabii hepsi böyle bir şok geçirdi. Bu çorba olan bir saksım. Düzetleyeceğim de yerim yok çünkü. Balkonu da çok fazla koyamıyorum. Ev sahibi çok konuşuyor. O yüzden sıkıştırdım garipleri. Onlar da benim hayatım gibi sıkıştılar böyle. <laughs> Yaz ola hayrola diyorum. Şimdi bunları temizleyip geliyorum arkadaşlar. Şimdi biraz temizledim arkadaşlar. Bu da benim tozlama sonucu aldığım tohumu. Bunu biz kendimiz yapabiliyoruz. Bir gün size nasıl tozlama yaptığımızı anlatayım sardunyadan. Mesela biraz yoruldum. Bunların e, katlısıyla katsızı birleştirip melezleme tarzı bir şey oluyor işte. Arkadaşlar yeni tür gibi bir şey edinmiş oluyorsunuz. Şimdi benim daha demin budadığım sardunyam birazcık kurudu. Gerçi fark etmiyor yani de. Şöyle yapayım. Hemen bunu da tam şuraya dürtüyorum. Bu da pempemsi kırmızımsı gibi bir şey açıyor rengi olarak da.
Vallahi arkadaşlar, saksılar kırık da olsa, mırık da olsa kullanıyoruz. Ee, çok pahalanmış saksılar artık. Hemen koştur koştur saksı alıp gelemiyoruz. Zaten benim saksılarımın yüzde doksanı <laughs> yüzde doksanı üretim saksısı arkadaşlar. Hani ben e, çünkü üretip satma düşüncesiyle girdiğim için bu işin içine, hem üretmek hem satmak hem sevdiğim e, duyguları, istediğim duyguları yaşamak için, hani çiçek bağımlılığım <laughs> olduğu için hem bunu böyle pekiştirmek hem de para kazanmak diye düşündüm. Tabii daha ben öyle satış işlemine geçmedim ama çünkü yerim müsait diye çalışıyorum şu anda. Sadece kendim için bakıyorum şu anda fıstıklara. Bunlar benim aşklarım, bebişlerim, daha yeni, hani yeni açanlar, hele benim. Ay ben şuna var ya, şuna bitiyorum ya. Bebek kaktüsü diyoruz, yaşlı bebek kaktüsü. Aşkım ya. Bunun kadar güzel bir şey var mı ya? Bakın inanılmaz bir tikeni var. Ya gülü seven tikene katın. Ya yemin ediyorum çok aşk bir şey ya. Şunlara dokunmuyorum çok fazla. <laughs> Uzak dur. <laughs> Ama bu bir tane. Bu benim bebişim. Aşkım benim bu ya. Bu benim, bu benim en çok istediğim kaktüs türü. Yani ne kadar türü varsa böyle tombak tombak falan tüylü tüylü tarayacakmışın gibi şekli olarak. Eh, tabii. Kaktüs de seviyoruz bu arada, onu da söyleyeyim. Her yeri dağıttım. Şimdi temizlik yapacağım. Arkadaşlar bir not daha düşeyim. Şimdi sardunyalarımız böyle marul gibi büyüyor ya mesela. E, tabii ki izin vermeyin. Ben şimdi çok bayağı bir tomurcu olduğu için dokunmak istemedim. Öbürünü kırdım artık da kestim de. Bakın inanılmaz bir tomurcukları var, kıramadım. Kesin ki tazelensin. Ee, ben mesela böyle bu kadar iri büyüyen yaprakları çok güç harcamasın diye şöyle alıyorum. Hani buradan yeni filiz veriyor. Budayamasam da bunun böyle marul gibi olmasına izin vermiyorum arkadaşlar. Hani bunu ben benim kendi düşüncem, nacizane fikrim. Ee, bu kadar büyük olması iyi olmaz. Çünkü diğerleri eşitsiz büyüyor. Bakın bunların yaprakları hepsi aynı bir boyutta büyüyor. Zaten farklı türlerde de zaten yaprakları da farklı oluyor arkadaşlar. Size benziyor olabilir. Bakın mesela kırmızılar kırmızıya benziyor ama öyle değil. Mesela bu siyah. Dışlarında siyahlık var. Bakmayın bunlar evde şekli şekil değişti ama bildiğiniz siyahlık var yani. Hani böyle hem de baca siyahı gibi bir şey siyahı. O yüzden Birbirine benzeyebilir ama asla aynısı değil. Bugün temizliği de yaptık. Yorgunum, yoruldum. Buraya kadar izleyebildiyseniz, sabrettiyseniz teşekkürler arkadaşlar. Çenem düştü galiba. Ay, uzun süredir video çekmemiştim. En sonunda biraz hasta hasta da olsa çekebildim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.